Esra.
Efendim Şenaycığım.
Sen o gün niye geldin ya?
Kızım nereden bileyim ben Ahmet'in orada olduğunu?
Onu bu kadar özleyeceğimi hiç tahmin etmemiştim.
Oh çok şükür Allah'ım nihayet aklı başına geldi.
Vallahi gelsin sarılacağım boynuna. Söyleyeceğim ben de seni seviyorum diye.
Ah Şenay ah.
Ne bir şey olur mu? Dede, gördün mü? Gördün mü şerefsizin yaptığını?
Sakin ol evladım.
Eğer Ahmet'ime bir şey olursa o şerefsizi yaşatmam! Yaşatmam!
Kendine hakim ol Niyazi gibi. Sakin olmanın zamanıdır şimdi.
Nasıl durumu?
Ameliyat ediyorlar Melahat. Daha bize de bir şey demediler.
Kim yapmış? Neden yapmış? Ne istemişler Ahmet'im?
Şiar şerefsizi yapmış. Belli ki niyeti beni vurmaktı.
Allah belasını versin onun. Dede. Dedeye kardeşime bir şey olursa.
Dede, Ahmet dayıma ne oldu ki?
Gel biz seninle aşağı inelim ha. Olur içkini.
Senin yüzünden oldu. Senin yüzünden vurdular kardeşimi.
Emine.
Yalan mı abi? Onun yüzünden can çekişmiyorum benim kardeşim içeride. Ne suçu vardı ha garibimin? Ne suçu vardı garibimin?
Emine!
Enişte vallahi alem adamsın ya.
Alem değil ula, alim adamım ben, alim.
Ya şuradan dolaşıp gelsen daha çabuk geleceksin.
Ya ayrıntılara çok kafa takıyorsun Sinancığım. Evimin kumanyasını buradan indirip çıkarıyorum. Emine buradan yemek taşıyor. Onur buradan inip çıkıyor. Yani olaylara biraz daha geniş perspektiften bakman lazım.
Ne zaman yaptın bunu?
Biz bunun açılışını 2010'un yazında yaptık sanıyorum. Yok dur la. Sonbaharda mı faaliyete soktuk yok? Aa, yok yok, 2010'un yazında faaliyete soktuğumuz şurada gördüğün hidroelektrik santraliydi. Tabii.
Bu mu santral?
Ya nedir la? Sinan, mühendis adamsın, şaşırma. Su yukarıdan düşerken enerjinin dönüşme prensibine bağlı olaraktan çarkın üzerinden dönmesi vasıtasıyla neye dönüşür Sinan?
Neye dönüşür enişte?
Potansiyel elektrik enerjisine dönüşür Sinan. Oradan da atölyenin elektriğine dönüşür.
Allah Allah.
Lisede sizin fiziğe kim giriyordu Sinan?
Bizim dersler boş geçiyordu enişte. Hadi bir tur bindir bakayım hadi.
Bilecek misin?
He.
Haydi de.
Güvenli mi o?
Hey, sen ne diyorsun ya? Gelin. Ya kapıyı kapat ama.
Bak bir sakatlık olmasın.
Eline dikkat et ha. Buraya sıkıştırma.
Lan.
Arada yapar öyle bir şey olmaz. <laughs> Oh, yağ gibi akıyor ya. <laughs> Hey maşallah.
Allah alem adamsın işte.
Ahmet dayım hasta mı olmuş dede?
Hasta olmuş evladı. Ama merak etme sen. Doktor amcalar iyi edecek onu.
Bunu söylüyorum, bir daha dondurma yemez o. Sen üzülme dedi.
Abi.
Ben demedim mi sana oğluna sahip çık diye Sabri?
Dedin abi.
Ben bu insanların yıllarca ekmeğini yedim. Şimdi onların çocuğunu vurmak bize yakıştı mı Sabri? Yakıştı mı? Sana demedim mi tüfeğiyle onları vuracaktı? Demedim mi ha? Çocuğun günahı neydi lan? Dur Niyazi oğlum yapma.
Çocuğun günahı neydi?
Niyazi. Evladım.
Yakıştı mı lan size? Yakıştı mı?
Yapma Niyazi.
O it geberecek lan, geberecek. Nerededir o? Geberecek, anladın mı? Nerede o?
Bilmiyorum, vallahi bilmiyorum.
Bana yalan söylemeyin lan! Bana yalan söylemeyin! Yer yarılıp yerin dibine girse de onu bulacağım, anladın mı? Nerededir lan o? Bırak lan! Nerede o?
Niyazi! Niyazi!
Dede, Allah aşkına konuşma. Allah aşkına konuşma.
Sakin ol.
Niye sakin olayım dede? Ha? Niye sakin olayım? Herif kardeşimi vurdu. İçeride can çekişiyor. Ben ne yapayım? Oturup bakayım mı? Ha? Ma koçi, vapilada mupa. Siya, sıkviç kimda? Ha? O herif gebermeden bana bu dünyada rahat yok dede. Bana bu dünyada rahat yok.
Niyazi. Boztepe. Niyazi. Boztepe. Ha?
Dede. Dede. Hadi gidelim.
Açın yüzünü.
Ne yapıyorsun bacım? Sakin ol.
Siz benim kardeşimi nereye götürüyorsunuz?
Dur.
Açın yüzünü.
Tamam bacım, sakin ol, açacağım.
Çıkamadım çol varoşun duzuna, dun olur gelinine kızına. Oy ana oy ben ne deyim, bu derd ile nerelere gideyim? Oy oy oy. Geline dup bakamadım yüzüne, senden sonra gelin görmem Ahmet'um. Oy ana oy ben ne deyim, bu derd ile nerelere gideyim?
Ahmet Avcıoğlu.
Oy oy oy.
Dede, neden yakaladık o bıldırcını? Yazık değil mi?
Ama tabiatın kuralıdır evladım.
Büyük balık küçük balığı her zaman yutar.
Ama ben de küçüğüm.
Ama sen daha büyüyeceksin. O zamana kadar da ben seni koruyacağım. Sonra büyüyüp koca adam olacaksın. Ondan sonra da sana kimseler bir şey yapamaz.
Yapamaz değil mi?
Ne ettilerse Ahmet İçkini.
Varoştaki kapılar düz müdür? Bir bakın Bahar mıdır, güz müdür? O yana oy ben ne deyim? Bu derd ile nerelere gideyim? Oy oy oy. Bu evlat acısı bize az mıdır? Bir tükenmez derde düştüm Ahmet'im. O yana oy ben ne deyim? Bu derd ile nerelere gideyim? Oy oy oy.
Nerede kaldı adam Mahmut?
Vallahi kardeşim Elkuvan'dır. Şimdi gelir, biraz daha sabret.
Sen bir arasana şunu. Ne oldu?
Kapalı. Ulaşılamıyor. Şarjı falan bitti herhalde.
Nereye gidiyorsun Niyazi? Başına kötü bir şey gelmesin.
Yok kızım. Kimsenin başına kötü bir şey gelmeyecek. Sen kalbini ferah tut.
Arayı aç biraz.
Abi böyle takip falan başımıza iş gelmesin.
Olmaz bir şey, sen arayı aç. Takibe devam, haydi.
Tamam.
Mahmut gelmeyecek galiba bu adam.
Ya kardeşim bu işler öyle kolay değil. Araç bulması zaman aldı herhalde. Biraz daha bekle.
Ya kardeşim biz niye burada bekliyoruz? Hadi gidelim yanına.
Lan oğlum şer sen deli misin? Allah Allah. Olmaz öyle şey. Bütün yollar tutulmuştur. O gelsin bize en güzel yolu gösterir.
Allah Allah.
Aha geldi. Hadi kardeşim gidelim.
Oğlum dur. Kötü bir niyetim yoktur. Seni kurtarmaya geldim, dinle beni.
Şiyar, kurban olayım sakin ol kardeşim. Bak baban senin iyiliğini istiyor.
Kandırdınız ulan beni. Kandırdınız lan beni! Onlarla bir olup beni oyuna getirdiniz ulan. Allah ikinizin de belasını versin ya! Ya!
Benim haberim yoktu oğlum. Takip etmişler beni. Sen nasıl yaptın böyle bir şey oğlum?
Lan ben seni vurdum.
Oğlum kardeşini vurdun. Gencecik çocuk öldü. Değer miydi?
Sen konuşma baba! Sen hiç konuşma! Madem ki işimiz yarım kalmış, o zaman tamamlamak lazım ha Niyazi.
He, sıksana lan, sıksana. Yüreğin varsa kafama sıkarsın. Bak elimde silah falan da yok.
At elinden silah.
Sıksana lan!
Sakin ol Niyazi. At silahını Şiyar.
Beni o derenin kenarında vuracaktın.
At oğlum silahını Şiyar.
Beceriksiz herif. Belki o zaman kardeşim de yaşıyor olurdu. Sıksana lan!
Sakin ol Niyazi. Şiyar. At oğlum silahını. Sana kimse bir şey yapamaz burada.
Oğlum yapma. Bırak o silahı.
Şiyar abi yapma.
Yapma oğlum Şiyar.
Gencecik günahsız bir çocuğu mezara yolladın.
Oğlum yapma.
Ne olduysa senin yüzünden oldu. Eğer sen bu şerefsizi istemeseydin, eğer sen beni sevseydin beni ha beni. Bunlar hiçbiri olmazdı bu kez.
Lan senin şerefin namusun amcanın kızına yan gözle mi bakmak lan? Sıksana lan. Sıksana, ne bekliyorsun? Sık!
Onu vuracağına beni vur. Ben Niyazi'siz yaşayamam.
Vay vay vay. Demek yaşayamazsın he. Ben seni seveyim. Senin için ölümü göze alayım. Sen onun önüne geçen. Okey. Çekil önümden.
Yapamam. Yapamam Şiyar abi. Yapamam. Vuracaksan beni vur. Ben Niyazi'yi seviyorum.
Beni hiç sevmedin değil mi?
Ben sana söyledim. Sen benim abim gibisin. Başka gözle bakmadım sana.
Ben ilk defa Niyazi'yi sevdim.
Bana bir kez bile olsun öyle hiç bakmadın. Ama şimdi gözlerime iyi bak Buke. Bu seni benim kadar sevebilir mi? Şimdi gözlerimin içine iyi bak ve beni seyret. Niye biliyor musun? Çünkü ben senin için ölürüm Buke. Ölürüm Buke.
Oğlum, oğlum, Şiar, Şiar, oğlum!
Abi Şiyar.
Ne oldu Şiyar'a?
Kafasına sıktı abi.
Enver abi şiardır.
Şiyar biraz iro birindar nexweş evde varda. Ewe batalı ser ruhim kasıdı korfeleke bitevi şahe berday. Ela rav tevi vasita bile ve hu cenaze bide serpiye çar xorta. Meleki bi dozde ilmi bide peşiye. Derbaz bike li derê mala bavê kewa gozeray. Hûn daxil bike îro xwelî û ax û germa di sar dayî birîndarê min şiyar e heywax li min heywayê. Gega digirî kura dilê min çi xwe ji xwe gule. Ele haverine
Enver abi, ortada iki ölü vardır. Bundan sonra bu iş nasıl olacak bilmiyorum. İsterseniz vazgeçelim. Buke ortada kalacak diye düşünmeyin. Kaderimizde ne varsa çekmeye razıyız. Buke kızım, misafirlerimizin eşyalarını hazırlayın. Hadi kızım. Dur kızım.
Olanlar keşke olmasaydı. Ama kader. Allah sevdiği kulunu yanına erken alırmış. Ahmet'im cennetliktir. Biz Karadenizliyiz. Biz kardeşlerimizden, bu topraklardan gelin almaya geldik. Evladımızı kaybettik. Allah oğlumuzu aldı. Yerine kızımızı verdi. Oğlumuz da bizimle gelecek, kızımız da. Hem tabutumuzu hem de gelinimizi alıp götüreceğiz buradan. Yazımız neyse ona razı olacağız. İki tarafında kaybı büyük. Bu iş burada kapanmıştır. Haydi Buke kızım, hazırlan da yola çıkalım.
Hakkını helal et Enver abi.
Amca.
Bahtın açık olsun kızım.
Baba. Beni görmeye geleceksin değil mi?
Geleceğim kızım, geleceğim. Ama ne zaman olur bilemem.
Kendine iyi bak baba. Kendine mukayyet ol.
Tamam kızım. Buke, benim güzel kızım. Senin artık yuvan kocanın yanıdır. Niyazi'nin ailesi senin ailendir. Allah sizi mesut etsin kızım. Niyazi, oğlum. Buke önce Allah'a, sonra da sana emanettir. Bilesin.
Gözün arkada kalmasın.
Baba. Benim için üzülme. Baba.
Güzel kızım benim. Güzel kızım benim.